Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta şöyle şeyler yaptım. Mesela maden, kılıç bilmem ne yaptım. Aslında onları videoda yapmıştım da o video hemen kapandı. Yanlışlıkla kapattım. O yüzden onu koymadım. Şimdi bekleyeyim ben kısacık videonun yapılması için. Ben size demiştim zaten video dışında maden yapacağım. Of, şunlara elmas kılıçla tek atıyorsun ya. Of. Bir elim lan. Dur. Bunu nasıl? Vuramıyorum. Vurdum, tamam. Bunları şey mi ya, bir yiyelim. Yiyince şey tabletindekinde şöyle şeyler var işte, yiyince zehirleniyor da hiçbir şey olmuyor. O yüzden ben çiğ yemek gibi bir şey işte. Çiğ yiyorum işte. Hadi girdik. Şöyle şöyle giriş, tamam. Hiç tahta var. Bayağı varmış. Hiç tahta var. <laughs> Ben hemen evi genişleteyim. Arkadaşlar ben evi genişletiyordum ama o videoyu kapattım işte yanlışlıkla. O yüzden şeyler oldu. Öyle çok zor oluyor ha. Niyeyse bu çok hızlı olduğu için şöyle şeyler oluyor. Koyamıyorum, bazen yanlış yerlere koyuyorum. Tamam, buraya bir kapı iyi olur. Crafting table içeride var. Onu da yapayım ben. Tamam. Şuraya iki tane kapı yapacağım ben. İki. Tamam. Üç kapı vardı, güzel. Hemen baltamızı alalım. Ay, yanlış yere koydum. Olamaz. Of, yanlış yere koymak gibi kötü bir şey yok bu yer, bu şeyde ya. Tamam, şimdi iyi. Bu da iyi, tamam. Böyle güzel oldu. Kumum var mı hiç ya? Merak ettim. Bakayım kum. Kumum varsa cam yapacağım. Evet, yok. Çok güzel. Kumum yok. Çok sevindim ya. <laughs> Ay, hiç sevinmedim. Çok da kötü gördüm. Ha, ocağım yok benim. Çok fakirim. Ocak lazım bana, ocak. O bir cak. Ocak. Ne güzel oldu. O bir cak. Ocak. O bir cakmış. O bir ocak. O ocak. O bir cak lan. Ha. <laughs> Bu ne? Ben mi yaptım lan? Abi maden mi var burada? Ha, burada kesin maden var. Ben kaçar.
Ama burada maden var lan, ne oluyor? Bir şey var burada kesin. Ben size söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim lan, burada bir şey var. Kesin. Ocak. Aa, ocak böyle miymiş? Ya fırlatıcıymış. Bu da hiç yaramıyor bence. Şimdi zırh. <laughs> Şey çok gülüyorum ya. Şimdi benim, ha tamam güzel. Yok olmaz herhalde. Ben de 8 tane, 8 tane lazım bana. O yüzden biraz daha yapacağım. Nerede? Lan oğlum gir. Heh, girdi. Tamam. 8 tamam. Tam 8 oldu. Tam bir tane yapabileceğim artık. Yanlışlıkla fırlatıcı yapmam herhalde. Yok, yapmadım. Güzel. Şuraya koyayım fırına. Bu. Heh. Bunu odunla kırmam. Odunu şeyle kırmam lazım. Baltayla da. Akılsızlık işte. Tamam. Aa. Aa, bunlar dolu ya. Unutmuşum. O zaman nereye kapatabilirim? Şunu alayım. Şunu alayım, kapatayım. Tamam güzel. Şunu da koyayım. Güzel. Şimdi kömürleri de alalım. Tamam. Piş. Kömür işte ya. Kömür görüyorsunuz. Odun. Odun kömür. Odundan bir kömür. Lan burası çok karanlık. Oğlum burası çok karanlık lan. Benim hiç odunum var mı? Meşale yapmam lazım. Yap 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 yap, çabuk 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 çabuk. Hemen şey yapayım. Kaç dakikamız olmuş? 4 dakika, güzel. Şimdi benim acilen kum yapmam lazım. <laughs> Acilen kum lazım bana. Kum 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 kum. İşte kürek alacağım, kum yapacağım onu da. Kum yapacağım derken kum alacağım. Bulabilirsem. Bak tamam, şuralarda bayağı kum varmış. Çok işime yarayacaksınız. Kum hanımlar. Kum beyler. Çok hızlı kırıyor yani. Kum bey çok... Kum bey diyorum. Kürek bey çok hızlı kırıyorsunuz.
Arkadaşlar şu an bug oldu söyleyeyim. Bug devam ediyor bakalım. Evet ediyor. Bakın arkadaşlar burada su gelmemiş. Garip. Ne garip değil mi? Bug. Bug değildir belki. Acaba niye gelmiyor buraya su ya? Ama şuraya koyayım yine bunu. Mu gelmeyecek? Evet gelmiyor. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Bu ne? Suda niye yavaş kırıyorsun? Paslandın mı demir ya? Paslanmıştır. Aa, acaba niye paslanma yok bunda? Oo, önüne geleni kır dostum. Tamam, bayağı cam olur. Hadi evimize gidelim. Tamam, arka kapımız oldu, ne güzel. Ne güzel lan, arka kapım oldu. Hadi. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy. Poppa. Gangnam Style. Nini. Nini. Nini nini nini. Nini nini nini. Nini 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 nini. Nini nini nini. Çok üzüldüm nini. Meşale yapmam lazım. O yüzden balta. Bana odun lazım. Bak, kömür yapabilmem için. Kömür yapacağım. Sonra meşale. Tamam, bu iyi. O zaman evime gideyim hemen. Önüme geleni kırarım. Evimi bulamazsam yine. Hii, kayboldum. Anne kurtar beni dermişim. Mikrofon. Mikrofon, mikrofon. Koy, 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 koy. Yok sen gitme. Sen geleceksin benimle. İçine şey koy. Heh. O zaman ama unutmuşum şeyi ya. Ne yapayım şimdi ben? Üzerine bu, altına bu. Tamam. Bu. Şunun adı ne? Şu güzel bir şey yani. Onunla meşale yapmak iyi olur. Çok kolay bir şekilde meşale yapacağım. Hemen karlı olan camımı da yapayım. İnce cam. İnce cam daha karlı bence yani. Kaç ince cam oldu lan? 16 yazıyor orada. Okuyamıyorum lan. Çok küçük. Evet 16 yazıyor. Hemen şuraya yapalım.
Her tarafa koyacağım bir tane Enderman falan gelmesin. Ağzımı burnumu kırar. Olsun, ben elimle Enderman öldürdüm tablette de yani şimdi öldüremem. Tabii insanın niye öldürdüm söyleyeyim hemen. İnsanın elinde şey olur, hiçbir şey olmayınca daha kolay oluyor öldürmesi. Elindekilerin gitmeyeceğini biliyor. Kapatsam videoyu. Geldim mi? Tamam. Bunu meşale diyorum. Şunu da burada. Burada hiçbir şey olmaz. Çubuğum. İki tane meşale yaparız güzel. Oo, iki meşale ne lan? Wow. Burayı meşalendirmek. Hep bu şeylerin iki üstüne meşale koyalım, havalı olsun. Ve kapıya da. Kapının iki üstü de burası oluyor. Güzel. Ve yok, olmadı bu burada. Onu şöyle koyduk mu? Evet. Gizli bir geçitimiz var arkadaşlar artık. Koyulan koyulmaz. Mantıklı. Meşale zaten yanan tarafı üstü tutacak. Hiçbir işe yaramaz. 4 tane koymuşum. 4 tane kalmış. Kaç dakika yapmışız bakalım. 10 dakika. Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Abone istiyorum. Like istiyorum. Sizi çok seviyorum.